Selamlar arkadaşlar, Ahmet Şenol YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte K P S S Ö A B T'de iki bin on üç ve iki bin on dokuz yılları arasında İslam felsefesinden çıkmış bütün soruları ne yapacağız? Ele alacağız, analiz edeceğiz arkadaşlar. Derse başlamadan önce birkaç hususa değinmek istiyorum. İlk olarak çokça soruluyor hocam bu ders dokümanlarına nereden ulaşabiliriz diye. Bunları arkadaşlar YouTube videolarının açıklama kısmına link olarak ekliyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. İkinci olarak da Ahmet Şenol DKAB hesabından takip ederseniz orada küçük bilgi kartları paylaşıyorum ve yine linkler paylaşıyorum. Oradan da bunlara ne yapabilirsiniz? Ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Soruları çözmeye başlamadan önce eğer İslam felsefesi ders anlatım videolarımda, konu anlatım videolarımda izlemediyseniz onları izleyip daha sonra buraya gelmeniz sizin için daha faydalı olur arkadaşlar. Başlayalım. Farabi bu parçada felsefenin hangi alanına vurgu yapmıştır? Hakikat toplumun tüm kesimlerine açılmalıdır. Bu nedenle hakiki filozof hem teorik bilgilere hem de bunları insanları mutluluğa yönlendirme doğrultusunda kullanma gücüne sahip olan kişidir. Yani hem teorik bilgisi olacak hem de bunu ne yapabilecek? Kullanabilecek. Farabi'ye göre erdemli toplumu oluşturan kişi kimdi? El Reisul Evveldi, ilk başkandı. Yani ilk başkan dediğimizde aklına ne geliyor aslında arkadaşlar? Siyaset geliyor. Yine erdemli toplumu hangi eserinde anlatıyordu? Es-Siyasetül Medeniye, Tahsilü Sade ya da Medinetül Fadıl adlı eserleri ne yapmıştık derste? Bolca söylemiştik. Burada cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Farabi eşittir siyaset felsefesi oluyor diyelim. Bir sonraki sorumuz Gazali ile alakalı arkadaşlar. Bu soruda verilen öncüleri ezberlemenizi size söylemiştim. Gazali'den yüzde yüz her yıl bir soru karşınıza çıkar diyelim. Gazali bu görüşlerinden hangileri dolayısıyla Farabi ve İbn Sina'yı dinden çıkmakla itham etmiştir diyor. Bir, Tanrı'nın akıl tarafından kavranabileceğini belirtmeleri. Bu konuda eleştiriyor ama dinden çıkmakla ne yapmıyor arkadaşlar? İtham etmiyor. Tanrı'nın cüz'i hadiseleri yani tikelleri bilmeyeceğini ileri sürmeleri. Bu var arkadaşlar. Burada o zaman ikinin olmadığı iki şıkkı sildik. Dirilişin cismani değil ruhani olacağını savunmaları, bu da var arkadaşlar. O zaman iki ve üçün birlikte olmadığını sildiğimiz zaman cevabımız ne oluyor? D şıkkı oluyor arkadaşlar. Ivda yani dördüncü de alemin kıdemini benimsemeleri. Bu üç konuda arkadaşlar Gazali ne yapmıştır? Bunları, bu filozofları ilhatlıkla yani dinden çıkmakla itham etmiştir. Diğer meselelerde yalnızca eleştirilmiştir. Sadece şu görüş bile arkadaşlar iki ya da üç defa soruldu. Lütfen buna dikkat etmenizi öneriyorum diyelim size.
Evet arkadaşlar, iki bin on dört yılında çıkmış bir soruya geldiğimiz zaman ne ile alakalı? İbn Sina ile alakalı ve İslam felsefesinde Ö S Y M ne yapıyor arkadaşlar? Bu şekilde paragraflar vererek yorumlamanızı istiyor. Bu tarz sorularda ne yapmanız lazım? Hazırlıklı olmanız lazım. Kendine dön ve düşün. Kendi varlığının farkında olmadığını ve bunu ispat edemeyeceğini hiç düşünebilir misin? Aklı başında bir kimse için bunlar söz konusu olamaz. Dahası insanın uyku halindeyken bile kendi varlığından habersiz olduğu düşünülemez. Yani aklı çalışmıyorken bile arkadaşlar ne yapıyor diyor? İnsanda bu bilgi var. Her ne kadar uyuyan bir kimsenin hafızasında kendi varlığına ilişkin belirgin bir imaj kalmasa da bu böyledir. Yani hafızasında böyle bir imaj kalmasa bile bu kişi ne yapıyor arkadaşlar? Kendiliğinden varlığını biliyor diyor İbn Sina. İnsanın varlığına ilişkin bilgilerinin kaynağı duyulardır. Bunu zaten reddediyor. Ne İbn Sina'nın kullanmış olduğu bu asılı adam örneğinde derste anlatmıştım. Bilincin gizemlerini çözmek mistik bir içe kapanışla mümkündür. Bu da değil arkadaşlar. Kendi varlığına ilişkin bilgi insanda doğuştan vardır. Buna bir dikkat atalım. Uykuda kesinleşme eğilimi gösterir diyor. Saçma bir şey. İnsanı var olduğuna düşünmeye sevk eden akıldır. Burada aslında doğru. Ama bize burada ne diyor? Bu parçada diyor. Biz bu parçaya göre ne yapmamız lazım? Cevap vermemiz lazım. Lütfen şu bu parçada kelimesini çok dikkat edin. Buradan çok fazla eleniyorsunuz diyelim. Cevabımız burada ne oluyor arkadaşlar? C şıkkı oluyor. Bir başka soru kimle alakalı? Gazali ile alakalı. Gazali'ye göre kelamcıların hatası yalnızca kitaplarda okudukları ve duydukları bilgilerle yetinmeleridir. Kelamcılar kıyaslarını kesin delille kabul edilmesi zorunlu öncüllere dayandırmak yerine şöhreti ve yaygınlığı nedeniyle doğru sayılan kıyaslara öncelik verdiği için çelişkiye düşmüşlerdir. Bunu nerede anlatıyordu Gazali? En-Munkız Minet Dalal adlı eserinde anlatıyordu. Bu tür hataları ortadan kaldırmak için gerekli gördüğü ilim. Arkadaşlar Gazali'yi gördüğünüz zaman ne diyecektik? Mantık diyecektik. Zaten kelamda müteahhirun dönemini hangi ilimle başlatıyordu? Mantıkla başlatıyordu arkadaşlar Gazali. Burada cevabımız ne olmuş oluyor? A şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Yine bir paragraf okuma anlama sorusu. İslam felsefesinde dediğim gibi bunu ne yapıyor Ö S Y M? Seviyor. Buna göre İslam felsefesi tarihindeki tercüme hareketleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu tarz sorularda şıkları cümlelerle eşleştirmenizi tavsiye ederim. Yanlış yapma ihtimaliniz neye düşüyor? En az ihtimale düşüyor. İslam felsefesinin gelişim sürecinde tercüme hareketinin önemli bir yeri bulunmakla birlikte her şey bu hareketin ürünü değildir diyor. Bakın bir cümle okuduk arkadaşlar. Hemen başka şıklara bakalım. İslam dünyasındaki felsefe hareketinin yegane varlık sebebidir. Burada ne diyor?
ürünü değildir diyor arkadaşlar. O zaman ne yapamayız, bunu söyleyemeyiz. Burada aslında A şıkkını verdi. Devam edelim. Soruyu çözdük ama bu yetmez. Diğerlerinde ne olmasını, yanlış olmasını bilmemiz lazım. Bilimsel ve felsefi eserlerin İslam dünyasına çeviriler yoluyla taşınması ancak İslam düşüncesinin belirli bir olgunluğa erişmesiyle gerçekleşmiştir. Yani belli bir olgunluğa gerçekleşmiş ki tercüme ne yapılabilir? Fayda sağlayabilir. Salt bir sebepten hareketle izah edilemez. Bunu ne yapıyoruz? Evet. Var olan bilinirliği gerçekleşmiştir. Evet. O zaman buraya ne diyeceğiz? B ve C şıkkını kapsamakta diyeceğiz. Bu yüzden tercüme faaliyetini İslam dünyasında zaten mevcut olan felsefi entelektüel tartışmaların bir uzantısı ve bu yönde gerçekleştiren araştırma süreçlerinin bir parçası olarak değerlendirmek gerekir diyor arkadaşlar. Nedir? Pasif ve edilgen hareket olarak değerlendirilemez. Doğru. Çünkü ne diyor? Uzantı olarak gerçekleşmiştir. Yani belli bir olgunluk vardır diyor arkadaşlar. İslam düşüncesinde bir açılım ve gelişim dönemidir. Bunu da yine kabul edebiliriz ama ne demiştik? A şıkkını burada reddediyoruz. Burada tam tersini söylüyor arkadaşlar. Bu şekilde de ne yaparsanız şıklarla cümleleri eşleştirirseniz çok rahat soruları yapabilirsiniz. Başta biraz vakit kaybettirebilir bu size ama kullandıkça elinizin hızlanacağı kanaatindeyim. Bir sonraki soruya geçtiğimiz zaman arkadaşlar Gazali ile alakalı bir sorumuz geliyor. Gazali ahlakı bir imtihan, ruhu da bu imtihanın doğrudan muhatabı olarak görür diyor. Bununla birlikte ahlaki hayatta insanın bedeni yönünde önemli rolü olduğunu düşünür. İnsan sadece ruhtan oluşan bir varlık olsaydı ondan hiçbir şekilde kötülüğün ortaya çıkmaması gerekirdi. Bu durumda iradenin ve imtihanın bir anlamı kalmazdı. Yani eğer beden olmazsa zaten irade ve imtihan söz konusu değil. O zaman bir ahlaki imtihanda ne yapamayız diyor Gazali? Söz edemeyiz diyor arkadaşlar. E şıkkından başlayalım. Ahlaki açıdan mutlak iyi ve mutlak kötüden söz edilemez. Bununla alakalı bir görüş yok parçada. Ruhun emrine vermek de mümkündür. Yine böyle bir şey de çıkmıyor. İnsanın manevi boyutu yine böyle bir şey de çıkmıyor. Burada iki şıkkımız var bizi yanıltan. Ya A ya B. Ne diyor? Ruh ahlakın amacı, beden ise bu amaca ulaşmanın imkanıdır. Aslında biz de burada çeldirici B şıkkı arkadaşlar. Biz burada aslında bedeni görünce hemen burada aklımız bedene gidiyor. Ama bize burada dediği şey nedir? Ahlak imtihan, ruh da bu imtihanın doğrudan muhatabıdır. Yani ahlaki bir imtihandan söz edilebilmek için bedene, bedenden kastımız ne? İradeye ihtiyacımız var. O zaman diyor ahlaki hayat iyi ve kötü çatışmasının olduğu yerde anlamlıdır. Yani eğer kişi iyi ve kötüyü seçecek bir bedene sahip değilse arkadaşlar ahlaki hayattan söz edemeyiz diyor Gazali. Burada iki bin on beş yılında çıkmış bir sorumuzdu. Cevabımız A şıkkı oluyor diyelim. İlk İslam filozofu Kindi'ye ait olan bu parçada aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır diyor. Felsefenin gereksiz olduğunu söyleyen bir kimse bunun sebebini ortaya koyup ispat etmek durumundadır. Ancak bu durumda da kendisiyle çelişecektir. Zira sebep gösterme ve ispat etme varlığın hakikatini bilmeye yönlendiren bir etkinliktir. Bu ise nihayetinde felsefedir. Burada aslında bize ne diyor Kindi arkadaşlar? Eğer siz felsefeyi reddedecekseniz dolaylı olarak zaten ne yapmanız lazım? Aklınızı yani felsefeyi kullanmanız lazım. Bu durumda felsefenin reddini ne yapmış oluyorsunuz? Felsefeyle gerçekleştirmiş oluyorsunuz diyor. Burada biz bunu nerede görüyoruz? D şıkkında görüyoruz arkadaşlar. Yine Kindi başlığımızı da dinlediyseniz derslerimizde bunu da ne yapabilirsiniz? Rahatlıkla çözebilirsiniz diyelim. İslam felsefesinde ikinci tür sorular arkadaşlar. Artık bir böyle bir paragraf yorumlama geliyor. İkincil olarak da öncüllü sorular gibi geliyor ve filozofu tanımlamanızı istiyor. Zaten burada erdemli şehri gördüğünüz zaman ne yapmanız lazım? Farabi'yi çizmeniz lazım. Ne demiştim size? Lakap ve en önemli felsefesi sizin için soruyu yapmaya yeter arkadaşlar. Gazali ile alakalı bir soru. Bakınız iki bin on altıya geçtik. Yine Gazali soru. Gazali her yıl nedir? Bir sorudur. Hocam o halde Gazali'ye çalışın. Bu kadar yani. Ve Gazali'nin eserlerinde ne yapmıştık dersimizde? Satır satır incelemiştik. İçeriğini anlatmıştık. Gazali herhangi bir görüşü eleştirmek veya çürütmek istediğinde önce o görüşü bütün yönlerinde anlamayla anlamaya çalışır ve bunun arka planında yatan temel kabulleri tespit ederdi. Ancak onun bu tutumu muhaliflerin görüşlerini dolaylı bir şekilde Müslümanlara tanıtmak olarak algılanmış ve zaman zaman eleştiri konusu yapılmıştır. Örneğin o, felsefecilerin görüşlerinin geçersizliğini ileri sürmeden önce iki yıla yakın bir kitaplarını okumuş ve görüşlerini müstakil bir kitapta özetlemiştir. Tanıttığı kitap diyor ve bundan dolayı ne demiştik? Meşşai olmakla suçlanıyor Gazali. Bu neydi arkadaşlar? Makasudül Felasifeydi. Tehatüfül Felasife neydi? Bunları eleştirmesi, belli başlı meselelerde eleştirmesi ve bazı meselelerde dinden çıkmakla itham etmesiydi arkadaşlar. Bu ikisini ne yapmıştık? Ayırt etmenizi söylemiştik diyelim. Farabi bu toplumu aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılmaktadır? Farabi ve toplum gördüğünüz zaman arkadaşlar neyi yakalayacaksınız? Erdemli kelimesi.
Bakınız Farabi, Gazali, İbn Sina, İbn Rüşd böyle ne yapıyor Ö S Y M? Belli başlı şeyleri soruyor. İslam felsefesinde kesinlikle felsefi tartışmaların içine girmemenizi öneriyorum. Bu sizi kaybolmanızı sağlar. Ben size derslerde her zaman bilmeniz gerektiği kadarını anlatıyorum. İlerisi sınav için gerekli değil. İslam filozofları ve öne çıktıkları görüşlerle ilgili olarak aşağıdaki eşleşmelerin hangisi yanlıştır? Farabi toplum tiplerini sınıflandırarak ideal toplumun erdemli toplum olduğunu dile getirmiştir. Doğru. İbn Rüşd, Ravendi faal akılla ilişki kurma açısından peygamberin filozoflar üstünlüğünü belirtmiştir diyor. Arkadaşlar Ravendi meşşai değildi. Neydi Ravendi? Dehriyumdu. Yani zamanın ezeli olduğunu söylüyordu. Bu yanlış. İbn Rüşd, Gazali'nin filozoflarla ilgili eleştirilerine cevap vererek dinle felsefeyi uzlaştırmaya çalışmıştır. Doğru. Diğerleri de ne oluyor arkadaşlar? Doğru. Burada dediğim gibi filozofların hangi ekole ve hangi görüşe sahip olduklarında öncül olarak bize ne yapabiliyor? Ö S Y M verebiliyor. Yine bakıyoruz Gazali. Her yıl bir tane Gazali sorumuz var arkadaşlar. Gazali'ye göre tabi bir olayın gerçek sebebi veya hakiki fiili Tanrı'dır. Ona göre bir şeyle aynı anda var olmak o şey tarafından meydana getirilmiş olmayı gerektirmez. Örneğin ona göre ateşle karşılaşması durumunda pamuğun yanmasının faili ateş değil bizzat Tanrı'dır. Dolayısıyla yanma olayını iradesiyle yaratan Tanrı aynı şekilde yanma olayını yaratmayabilir ve ateşle karşılaşan pamuğun yanmaması da yanması kadar doğaldır. Burada akla aykırı bir durum söz konusu değildir. Bu parçada aşağıdakilerden hangisini ispatlamaya çalışmaktadır diyor arkadaşlar. Burada çeldiricimiz cevher araz olacak. Buna düşmemeniz lazım. Neyi temellendirmeye çalışıyor arkadaşlar? Mucizenin imkanını temellendirmeye çalışıyor Gazali bu parçada. iki bin on yedi yılında baktığımız zaman Gazali ile alakalı artık bir değil iki soru sorulmuş. Neyle alakalı bir soru? Yine Tehafütül Felasife'de hangi konularla ne yapmıştır? Küfre girmekle itham etmiştir. Bakın eleştirdiği konularla karıştırmıyorsunuz bunları. Hangilerine demiştik? Alemin ezeliliği, cüz'ileri bilmesinin niteliği ve dirilişin cismani değil ruhani olduğunu düşünmelerinden dolayı küfre girmekle itham ediyor. Burada hangileri var arkadaşlar? bir ve iki var. Bu konularda ne yapıyor? Eleştiriyor arkadaşlar. Tamam, eleştiriyor ama bunlarda siz küfre düştünüz, dinden çıktınız diyor. Bunu Ö S Y M sıklıkla soruyor diyelim.
iki bin on sekiz yılına geldiğimiz zaman Kindi ile alakalı bir soru. Kindi'nin burada nefsin hangi yönüne dikkat çektiği söylenebilir diyor. İslam felsefecilerinden Kindi nefsi bir ağaç olma potansiyeli içinde barındıran tohum olarak değerlendirir. Bu ilk yetkinlik ve son yetkinlik şeklinde kendi içinde iki aşamadan oluşur. İlk aşama elverişli bir ortamda tohumun kabuğunu çatlatacak ilk filizin belirlenmesidir. İkinci aşama ise tohumun gelişim evrelerini tamamlayarak kendi türlerine ait bütün özellikleri ortaya çıkmasıdır. Mahiyetine, işlevine, anlamına, sınırına ve amacına şeklinde bir sorumuz var burada. Aslında şu üçünü ne yaparsınız? Elersiniz. Bunlar kolay çıkıyor yani. Burada bizi kafamızı karıştıran mahiyeti mi, işlevi mi? Burada hemen kısa bir hatırlatma yapıyoruz. Meşşailer nefsi ne yapıyordu arkadaşlar? Mahiyetini nebati, hayvani ve insani olmak üzere üçe ayırıyorlardı. Burada neyi anlatıyor? Nefsin işlevini anlatıyor arkadaşlar. Mahiyeti neydi? Hayvani mi, insani mi, bitkisel nefis mi oldu? Burada da nefsin nasıl insan vücudunu ya da varlığı geliştirdiğini anlatıyor. Bu ise nedir? Nefsin işlevidir. Bunu şöyle düşünün. Anne karnındaki bir cenin olarak düşünün. Bunun doğması, yani kabuğundan çıkması hikayeye göre ilk aşama, ilk yetkinlik. Daha sonra bu çocuğun büyüyüp insanlar gibi konuşup bir şeyler yazması, çizmesi, yani insani özelliklere sahip olması ikinci aşama. Bunu da neyle yapar diyor Kindi? İnsan nefsiyle yapar diyor. Buna da nefsin işlevi diyor arkadaşlar. İslam ekolleri sorulur demiştim size. Kıbrıs Zenon tarafından kurulan Stoacılık ahlaki idealizmin fikrini esas olan bir düşünce ekolüdür. Arkadaşlar Stoacılığı gördüğünüz zaman ne yapacaktınız? Revakiyun diyecektiniz. Ne demiştik? Bununla Stoacılık aynı şey demiştik. Bunlar sütunlara yaslanarak ders işliyor demiştik. Yine Üstünavi Osmanlı'da da Üstünavi Mehmet Efendi diye bir şahıs bunlar gibi ne yapıyor? Ders işliyor demiştik arkadaşlar. Bu parçaya göre Amiri'nin aşağıdakilerden hangisine vurgu yaptığı söylenebilir. İslam düşünürlerinden Ebu Hasan el-Amiri insanı aklı sayesinde varlığa düzen veren bir canlı olarak konumlandırır. Ona göre insan bu vasfı sayesinde aynı zamanda ulvi alemin süsü olmaya namzettir. Bunun için insan aklını hikmetle donatması ve dini vecibeleri eksiksiz bir şekilde yerine getirmesi gerekir.
Öyle ki Amiri sadece ibadete düşkün olan bir filozofun gerçek anlamda fazilet sahibi olabileceğini belirtmektedir. Bu kapsamda o, batinileri de belli bir bilgi düzeyine yükselen kimsenin artık ibadete ihtiyacı yoktur şeklinde görüşlerinden dolayı eleştirmektedir. Burada aslında arkadaşlar iki paragraf vardır. Bu tarz ikili öncüllerde arkadaşlar iki paragraf vardır ve biri, biri ilk öncekini, mesela şunu, ikinci paragrafsa diğer kavramı açıklar. Burada ikinci kısımda ne diyor? İbadet. İbadeti burada neyle biz tanımlıyoruz? Amelle. Yukarıda da akli mertebeyle aklını insanın övüyor. Bu da nazaridir. Yani Amiri'ye göre nazari ve ameli bütünlük gerçekleşirse insan kamil anlamda bir insanın gerçekleşmiş olur. Batiniler gibi işte ben çok zekiyim, ibadete ihtiyacım yok demek nedir? Yanlış bir düşüncedir diyor Amiri arkadaşlar. Bu da iki bin on dokuz yılında çıkmış bir sorumuzdu. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada bahsedilen ekolün kurucusu ve en önemli temsilcisi olarak kabul edilmektedir? Tabiyyun, Tanrı'nın ve ruhun varlığını kabul etmekle birlikte Tabiyyun'u gördüğünüz zaman kimi görüyoruz? Ebu Bekir Errazi, İbn Rüşd, İbn Sina ve İbn Becca, Bacce, Meşşai, Sühreverdi ise İşraki demiştik. Çok kolay bir soruydu eğer doğru çalıştıysanız iki bin on dokuz yılında. Yine iki bin on dokuz ihalede çıkmış bir sorumuz. Sudur nazariyesi bütün var olanların belli bir düzen içerisinde Tanrı'dan çıktığı ve taştığı ilkesinden hareket eder. Buna göre mutlak bir mükemmel ve bil fiil akıl olan her türlü noksanlıktan uzak varlığının kendini düşünmesiyle önce ikinci bir varlık ve sonra silsile halinde diğer varlıkları ortaya çıkarmıştır. Bu anlatımı biz kimde görmüştük arkadaşlar? Farabi'de görmüştük. Bakın burada kimi vermemiş dikkat ederseniz Meşşai ekolden bir temsilci vermemiş. O yüzden burada biz kimi seçiyoruz? Farabi'yi seçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İslam felsefesi çıkmış soru çözümü dersimizin sonuna geldik. Bütün soruları size göstermeye ve soruları nasıl çözmeniz gerektiği hususunda ipuçları vermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
C un S O S, je suis touchée, je suis à.